Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle 14 Ağustos 1974'te Kıbrıs Türk'üne yönelik acımasızca yapılan zulme son vermek amacıyla Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından başlatılan 2. Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümü vesilesiyle şehitlerimize ve ebediyete irtihal etmiş gazilerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, hayatta olan gazilerimize de mutlu ve sağlıklı ömürler diliyoruz. Değerli basın mensupları, kesintisiz bir şekilde ve kararlılıkla uyguladığımız terörü kaynağında yok etme stratejisi ile Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 73, 1 Ocak 2024'ten bugüne kadar ise 845'i Irak'ın, 880'i Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 1725 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Cumhuriyet tarihimizin en etkin tedbirleri ve çok yönlü güvenlik sistemleriyle kesintisiz bir şekilde korunan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 529 şahıs yakalanmıştır. 1383 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Yakalanan şahıslardan 11'i terör örgütü mensubudur. Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 8336'ya yükselmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 69.331 olmuştur. Ayrıca geçtiğimiz hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir PKK'lı terörist Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ikili ilişkiler ve uluslararası misyonlar kapsamında farklı coğrafyalarda başarıyla görev yapmaya, dost ve müttefik ülkelerin haklı davalarına destek olmaya, bölgesel ve küresel barış ve istikrara önemli katkılarda bulunmaya devam etmektedir. Bu vesileyle dost ve kardeş ülke Pakistan'ın bağımsızlık gününü bir kez daha kutluyoruz. Sayın Bakanımız 9 Ağustos'ta Türkiye-Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin 100. yılı dolayısıyla Japonya Deniz Öz Savunma Kuvvetleri'ne ait gemilerin İstanbul'u ziyareti münasebetiyle düzenlenen resepsiyona katılmış, 12 Ağustos'ta Kolombiya'nın, 13 Ağustos'ta ise Endonezya'nın Ankara Büyükelçilerini kabul etmiş, 14 Ağustos'ta Türkmenistan Savunma Bakanı ile bir görüşme gerçekleştirmiştir. Sayın Bakanımız bugün de dördüncüsü Ankara'da gerçekleşecek olan ülkemiz ile Irak arasında yüksek düzeyli güvenlik mekanizması toplantısına katılacaktır. Söz konusu toplantıda başta terörle mücadele ve hudut güvenliği olmak üzere iki ülke arasında ortak işbirliği alanları, askeri ilişkiler ile bölgede yaşanan son gelişmeler görüşülecektir. Değerli basın mensupları, tüm dünya yaklaşık 10 aydır İsrail'in yaptığı katliamları ve bölgeyi felakete sürüklemesini izlemeye devam etmektedir. Uluslararası hukuku hiçe sayan başına buyruk İsrail, yine bir okul binasına sığınan 100'den fazla masum Filistinliyi katletmiştir.
İsrail tarafından insanlığa karşı işlenen suçlara her geçen gün yenileri eklenmektedir. Uluslararası toplum daha fazla kan dökülmeden ve masum insan ölmeden İsrail'i durdurmalı, bölgemizde istikrar ve barışı bir an evvel tesis etmelidir. Ayrıca Gazze'de kalıcı ateşkes sağlanması amacıyla ABD, Katar ve Mısır'ın arabuluculuğunda yürütülen çabaları takdir ediyor. Bu çabaların en kısa zamanda başarıyla sonuçlanmasını umuyoruz. Bölgesel ve uluslararası istikrar için 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan egemen, bağımsız ve coğrafya bütünlüğüne sahip bir Filistin devletinin kurulmasının şart olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak eğitim ve tatbikat faaliyetlerinde aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda Moğolistan'da Conquest, İzmir'de Yıldırım Seferberlik, Doğu Akdeniz'de Turgut Reis 10 tatbikatları başarıyla gerçekleştirilmiştir. Pakistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Hunayn Korveti tarafından 6-9 Ağustos tarihleri arasında Gölcük'e, 11-12 Ağustos tarihlerinde Aksaz'a, Kanada Deniz Kuvvetleri unsuru Charlottetown tarafından ise 9-11 Ağustos tarihleri arasında İzmir'e liman ziyaretleri yapılmıştır. TCG Burgazada gemimiz 13-16 Ağustos tarihleri arasında Romanya Deniz Kuvvetleri Günü münasebetiyle Köstence Romanya'ya liman ziyareti gerçekleştirmektedir. Diğer yandan Japonya Deniz Harp Okulu öğrencilerinin açık deniz eğitim seyri ve Türkiye-Japonya diplomatik ilişkilerin 100. yılı dolayısıyla Japonya Deniz Öz Savunma Kuvvetleri unsuru Kashima ve Shimakaze gemileri tarafından 9-12 Ağustos tarihleri arasında İstanbul'a liman ziyareti gerçekleştirilmiştir. TCG Bayraktar gemimiz 14 Temmuz 17 Ağustos tarihleri arasında icra edilen Deniz Harp Okulu Açık Deniz Eğitimleri kapsamında İspanya'nın ardından 10-12 Ağustos tarihleri arasında Livorno, İtalya liman ziyareti yapmıştır. Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne ait Diponegoro korveti tarafından 16 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında Mersin'e liman ziyareti gerçekleştirilecektir. Japonya'dan dönüş seyrine devam eden TCG Kınalıada korvetimiz Umman ve Cibuti'ye liman ziyareti gerçekleştirmiştir. Korvetimiz 13 Ağustos'ta bir sonraki liman olan Mısır'a seyre başlamış, 18-20 Ağustos tarihleri arasında Mısır'ın İskenderiye limanını ziyaret edecektir. 136 günlük seyrini 21 Ağustos'ta tamamlayacak olan gemimiz için Foça Limanı'nda karşılama töreni icra edilecektir. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca arttırılmış teyakkuz faaliyetleri bünyesinde yürütülmekte olan esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında 8 Ağustos'ta Romanya hava sahasında icra edilen entegre hava ve füze savunması faaliyetine 2 adet F-16 ve 1 tanker uçağımız ile katılım sağlanmıştır.
4-12 Ağustos tarihleri arasında ABD Kara Kuvvetleri Avrupa ve Afrika Komutanlığı tarafından Almanya'da gerçekleştirilen 19 ülke ve 36 timin katıldığı 8. Avrupa En İyi Keskin Nişancı Timi yarışmasında şampiyon olan Kara Kuvvetleri Komutanlığımız ile yarışmada ikinci olan Özel Kuvvetler Komutanlığı takımlarımızı bir kez daha kutluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz insani yardım faaliyetleriyle orman yangınları başta olmak üzere afetlerle mücadeleye, ilgili kurumlarımızla koordinasyon içerisinde destek vermeye devam etmektedir. Bu kapsamda bugüne kadar 20 ayrı yerde meydana gelen orman yangınlarının söndürülmesine 62 helikopter ile 1079 sorti yapılarak destek sağlanmıştır. Yerli ve milli savunma sanayimizin yüksek teknoloji ürünleriyle donatılan silahlı kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da artmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda modernize edilen M60T tankı, deniz tipi uzaktan komutalı ateşleme sistemi ve T-155 kundağı motorlu Fırtına 2 obüsün muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadeleden hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasına, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası barış ve istikrara katkı sunmaya kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeyi sürdürecektir.